Değerli cemaatim, nasip olursa her yıl camimizde gerçekleştirdiğimiz kış aylarına özel dolu dolu programlar. Yine bu senede inşallah devam edeceğiz. Gerek on Ekim'den sonra uzun bir aradan sonra özlemini çektiğimiz, hasretini çektiğimiz pazar sabahı ihya sohbetleri on Ekim'den itibaren camimizde muhteşem bir hoca ekibiyle, yani gençlerimize hitap edecek fikirleriyle, irfanlarıyla, hikmetleriyle pazar sabahın hazzını, huzurunu yaşayacağımız özel bir program on Ekim'den itibaren başlayacak. Yine aynı şekilde on Ekim'den itibaren camimizde her öğlen namazından önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın inşa etmiş olduğu Mescid-i Nebevi'de olduğu gibi sohbetler olacak. Her gün farklı hocamız. Bir gün Şifa-i Şerif dersleri. Şifa-i Şerif dersinin olduğu yere hastalık girmez bulunmuş. Biz de bu semtte camimizde inşallah her pazartesi günü Şifa-i Şerif dersleri. Diğer gün ilmihal fıkıh dersleri. Diğer bir gün Riyazu Salihin hadis dersleri. Diğer gün namazda okuduğumuz kısa surelerin mealleri. Yani daha bilinçli, daha şuurlu bir cemaat, toplum inşa etmek için bu sohbetlere her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var. Her perşembe günü öğlen namazından sonra da bayanlarımıza özel, bayan cemaatimize özel, bayan hocamız tarafından yine sohbetler ve yıllık hatmi şerif okunacak. Daha niceleri camimizin ilan panolarında ilan edilecek. Sizlerden istirhamımız bunlara gerekli iştiyakı, gerekli duyuruyu, ilgiyi gösterelim. Camimizde her gün yatsı namazından sonra da Kur'an-ı Kerim'i okumayı bilmeyen kalmasın.